La Meyro, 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 zalim acından demedim mi Meyro, düşen dillere. Akşam olur koyun kuzuna kışır, al sineler birbirine tokuşur. Hele benim Meyrom da küçük, la kimden konuşur? Demedim mi Meyro, sonumuz ayrılık.
Aleykümselam.
Hele benim Meyrom da küçük, la kimden konuşur? Demedim mi Meyro, düşen dillere. Aman aman aman, la bir tanem aman, gül yüzlüm aman, sevdiğim aman, aman aman aman. Aman seni bana da gene yeşil ördek dediler. Aman seni bana da gene yeşil ördek dediler. Onun için de tuzak kurdum göle ben yar, göle ben yar, göle ben, göle ben. Aman aman aman, la bir tanem aman, sevdiğim aman, gül yüzlüm aman, aman aman aman. Ne ettim neyledim sana la cananım? Gönül bağlarımda bahar eyledin. Gel benim efendim dinim imanım. Hay, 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 hay. Beni Mecnunlardan beter eyledin. Beni Mecnunlardan beter eyledin. Eyledin. Yalancı dünya, oy, oy, oy. Beni hasret ettin gül yüzlü yara. Neden Mansur gibi çekersin dara? Olacak yükümü verdin sırtıma. Hay, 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 oy. Bağırsam aleme yeter eyledin. Bağırsam aleme yeter eyledin. Eyledin. Yalancı dünya oy oy oy. Emmim kızı ne ya? Tarsım o yerde, la gönlüm o yerde, sararmış güllerin, dalların hali.
He ulan he.
Dargın mısın selamımı almasın? Küskün müsün selamımı almasın? Konuşmuyor da susmuş dillerin hani, dillerin hani, oy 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 oy. Ecel geldi seni, lan ayırdı benden, ayırdı benden. Kader böyleymiş, ne gelir elden. Beni ayırdılar o gonca gülden. Beni ayırdılar o gonca gülden. Güllerim soldurdun, dalların hani, dalların hani, oy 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 oy. En kötü günümüz böyle olsun Metin abi.
Olsun abi.
Sağ olun abi.
Yine duygusal bir an. Diline sağlık Fettah kardeşim.
Eyvallah abi. Senin dilin dönsün abi, Allah'ını sevdim.
Eyvallah. Var olasın.